Merhaba sayın arkadaşlar, ben öğretim görevlisi Emre Kaçmaz. Y B S iki yüz üç U işlem tabloları kitabının son ünitesi olan Excel ile veri analizi e, ünitesinin videosu ile karşınızdayım. sekizinci ünitemiz olan bu videomuzda Excel ile veri analiz araçları, durum çözümlemesi araçları, PivotTable araçları ve raporlaması, çözücü ve çözümleyici araç takımı işlevleri hakkında konuşacağız. Bilindiği gibi Excel verilerin analiz edilmesi için birçok araç ve eklenti sunmaktadır. Bu araçlar istatistiksel analizlerde, veri madenciliğinde, en iyilemeye yönelik matematiksel modellerin farklı problemlerde kullanılmasında karşımıza çıkan sorunları çözmemize yardımcı olur. Excel'in kullanıcıların karar vermelerine yönelik kullanılan araçlarını daha önceki ünitelerde bir bölümünü işlemiştik hatırlanacak olursa. Yine de sıralayacak olursak sıralama, filtreleme, koşullu biçimlendirme, durum çözümlemesi, PivotTable ve pivot grafik, çözücü ve çözümleyici araç takımı bu başlıklar altında yer almaktadır. Ünitemizde durum çözümlemesi, pivot tablo ve pivot grafik, çözücü ve çözümleyici araç takımını anlatmaya çalışacağız. Durum çözümlemesi analizleri varsayımsal durumların analiz edilmesi için en yaygın kullanılan veri analiz tekniğidir. İşlem tablolarının formül yapısı ile oluşturulan karar modellerinin en temel üstünlüğü veri ve parametrelerin değişmesi durumunda sonucun otomatik olarak güncellenebilmesidir. Bu sayede karar vericiler olası durumlarda sistemin davranışları konusunda fikir sahibi olabilmektedir. Bu Excel'in en önemli özelliklerinden bir tanesi olarak zaten işlevler ve formüller kısmında da anlatıldı daha önceki ünitelerde hatırlanacak olursa. Hücre adreslerini referans olarak kullanarak oluşturulan işlevlerde adres e, içindeki hücre değerinin değişmesi, yani bağımsız değişkenin değişmesi durumunda formülün sonucunun da değiştiği görüntülendi. Aynı şey burası için de geçerli. Eğer durum çözümlemesini, yani what if analizini bir grup hücre içerisinde yapıyorsanız bu hücrelerin değerlerinin değişmesi durumunda what if analizinin sonucu da değişerek e, kullanıcıyı bilgilendirecek ve e, daha erken reaksiyon almak, kötü durumlara karşı daha erken önlem almak şansı doğacak bu anlamda kullanıcıya. Durum çözümlemesinde parametrelerin farklı değerleri için hesaplama modelini otomatik olarak çalıştırıp sonuçları tablo olarak sunan veri tablosu aracı yer almaktadır. Bu araçlar kullanıcının tek tek her bir parametre değerinin modeli nasıl etkilediğini görmesini kolaylaştırmakta ve e, kullanıcının istediği parametre dizisinin tamamlaması için hesaplamayı otomatik olarak gerçekleştirmektedir. Yani hem e, elinizde bir sonuç var hem de bu sonucu oluşturan verilerin değişik değişimlerini e, analiz etme şansına sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda bir modelde ulaşılmak istenen sonuç biliniyorsa hedef arama aracı ile bu formülü oluşturan verilerin değerleri konusunda da bilgi sahibi olma şansımız e, mevcut Excel'de.
Senaryo yöneticisi şu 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 senaryolar durumunda sonuç ne olacak? Bu tablodaki verilerin şu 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 senaryoları olması, işte şu e, hücredeki değerin artması, bu hücredeki değerin azalması, bu hücredeki değerin sabit kalması durumunda nasıl bir değişiklik olacak diye bir senaryo yaratarak durumu güncellemenizi sağlıyor ve böylelikle durum çözümlemesini daha kolay yapabiliyorsunuz. PivotTable ve Pivot grafikler Microsoft'un daha önceki sürümlerinde özet tablo ve özet grafik olarak karşımıza çıkıyor. Aslında e, istenilen bir gruptan, e, elimizde bulunan bir veri setinden istenilen özet bir grubun oluşturması olarak e, karşımıza çıkıyor. Kitabımızda bu konu örneklerle anlatılmış durumda. E, mutlaka kitabın örneklerine göz atmanızı tavsiye ediyorum. Burada ben sadece tanımlara yer vereceğim. PivotTable bir veri tabanından ya da veri tablosundan dinamik olarak üretilen özet raporlardır. Dinamik olması önemli burada Excel'in çalışma standardında. Yani hücrelerin güncellenmesi tablonun da güncellenmesini sağlıyor. PivotTable bir veri tabanı yönetim sisteminden getirilen dış veri tablosunun ya da Excel çalışma sayfasında yer alan bir veri listesinin hızlı bir şekilde analiz edilmesini sağlayacak işlevlere sahip. Çok satırda sat-, çok sayıda satır ve sütundan oluşan veriler, yani büyük tablolarla çalışmak istediğimizde bunların içinden istediğimiz verileri seçmemizi sağlayan e, PivotTable özelliği. E, PivotTable analiz aracı Excel'deki diğer araçlara göre farklılık içermekte. E, birçok araç bir sihirbaz yardımıyla adım adım uygulanırken bu araç için e, interaktif olarak veri üzerinde işlemler uygulayarak veri analizi olanaklı kılınıyor. Yani istediğiniz verileri seçerek tablonuzu oluşturma şansı veriyor Excel size. Bu da e, güzel öğelerden bir tanesi. E, PivotTable aracı değerler üzerinde gerçekleştirilebilecek farklı hesaplama seçenekleri de sunar. Bunlar e, sayıların toplamının alındığı toplam, işte kaynak veri kümesindeki hücrelerin sayısının görüntülendiği say, ortalama değerin bulunduğu ortalama, en büyük ve en küçük derin değerlerin getirildiği en büyük en küçük, sayıların çarpımının getirildiği çarpım. Yine aynı şekilde sayısal olan hücrelerde sayısal, sayısal olan hücrelerin sayılarak görüntülendiği sayıları say. Standart sapmayı e, bulan iki farklı yöntem standart sapma ve standart sapma S. Varyansı bulan değişken ve e, varyansın tüm popülasyon temelinde hesaplayan vars komutları e, Pivot Table'ın özellikleri. Pivot bir tablo oluşturduktan sonra bu oluşturduğunuz tablonun sadece adını kullanarak eğer isterseniz bunu grafiğe dönüştürme şansına da sahipsiniz. Grafik araçları ya da grafikler daha önceki ünitelerde e, anlatılmış öğelerdendi. Burada otomatik olarak direkt PivotTable aracında e, işte verilerin özetlenmesi, gruplanması, benzersiz veri listelerinin elde edilmesi gibi gerçe- işlemler gerçekleştirildikten sonra bir şekilde özetlenerek grafik oluşturulması için PivotChart aracından faydalanılabiliyor.
Bu zamana kadar sunulan e, araçlar, yani filtreleme, koşullu biçim, bu zamana kadar sunulan çözümleme araçları, yani e, filtreleme, koşullu biçimlendirme, durum çözümlemesi, PivotTable, pivot tablo ya da pivot grafik özellikleri yardım alınarak kullanıcı tarafından Excel yardımlarıyla yapılabilecek şeyler. Yalnız bundan sonra anlatılacak çözücü ve çözümleyici araç takımı daha karmaşık ve biraz e, yöneylem araştırması, biraz istatistik bilgisi ve belki de biraz kodlama bilgisi gerektiren araçlar. Çözücü ve çözümleyici araç takımı Excel yazılımı kurulumu esnasında varsayılan olarak kurulmuyor. Daha sonra seçenekler kısmından eklenti olarak eklenerek devreye alınıyor ve e, eklenti olarak alındığında Excel'de e, veri sekmesinin altında karşımıza çıkıyor. Hedef arama belirli bir çıktı değere ulaşmak için bir modelin de, girdi değerinin ne olacağını belirlemeye yönelik bir analiz. Ancak oldukça sınırlı bir kullanıma sahip. Bunun yerine çözücü kullanıldığında benzer bir yapıda birden fazla karar değişkeni olan en iyileme probleminde kullanılabilen gelişmiş bir araç. Yani şunu söyleyebiliriz. Bir sonucu oluşturan hücreleri on hücre olarak düşünürsek, işte birinci hücrenin değerinin artması, ikinci hücrenin sabit kalması, üçüncü hücrenin yüzde on azalması tarzı öğeleri de verdiğimizde sonucu nasıl etkiler kısmını çözücü ile bulabiliriz. Çözücüde üç tane ana öğe var tanımlanması gereken. Bunlar değişkenler, kısıtlamalar ve hedef. Bu üç öğe ile çözücü gayet rahat çalışabiliyor. Çözümleyici araç takımı ise istatistiksel ve mühendislik analizlerinin daha kolay ve hızlı yapılabilmesi için oluşturulmuş bir Excel eklentisi. Yalnız çözümleyici araç takımını kullanabilmek için biraz Visual Basic for Applications V B A eklentisi programlama bilgisi olması çözümleyici araç takımının daha verimli kullanılmasını sağlıyor. O yüzden biraz Visual Basic ya da Basic dilinde programlamaya hakim arkadaşlar bu konuda daha rahat çalışma yapacaklar. Evet, son ünitemiz olan Excel ile veri analizi ünitesinde bizim veri analizinde kullanabileceğimiz Excel'in bizlere yönelik hazırladığı araçlardan bahsettik. Biliyorsunuz ki sadece bu videolar dersimiz için yeterli değil. Ders kitabı başlıca kaynağımız ama bunun dışında televizyon programları ve aynı zamanda e-öğrenme kaynaklarından da faydalanmanızı önemli hatırlatmak isterim. Teşekkür ederim.